Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan Brawl Stars oynayacağız. Dur. Şu yanlışlıkla çektiğim video vardı. Onu bir sileyim. Arkadaşlar şimdi Brawl Stars oynayacağız. Yine elmas kapmaca oynayacağız. Arkadaşlar. Şimdi Emz ve Colt takım arkadaşlarımız. Zaten şu Colt benim direkt gerçek o arkadaşım. Hayır yani Brawl Stars'ta davet ettiğim gerçek arkadaşım o Colt. Allah, karşı rakip takım arkadaşım. Oha, harbi karşı rakip takım arkadaşım. Ay hayır, o derken yani Brawl Stars'taki davet edin. Hani dün, geçen videolarda hatırlarsınız, davet etmek istiyor. Davet etmek istiyordum, edemiyordum. Maçtaydı. İşte o El Primo. Git, git buradan. Git buradan. Allah, em em et döv şunu. Biraz tarette kalayım. Ha, ben bir ultimi doldurmam lazım. Allah. Kesin kesin beyler şunu. on elmaslar. Birisini öldürsek yetiyor. Hadi. Evet öldürdük. Ama öldürmez olaydık. Vay vay. Hadi. Hayır. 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 Hayır, onlar kazanıyor ya. Ya onlar kazandı ya. Hmm. Geldi ama hazır vereceksin. Şey, bu hiç hazır ver. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, şimdi hazır verelim. Ben önce bir şey seçeceğim. El Primo. Bir savaş topu önereyim ona. Şeye. O benmişim kral zaten. Biz niye ikidir elmas kapmaca oynuyoruz? Hem o zaman bir Frank'i alayım.
Frank iyidir. Elmas kapma neyse. Hadi hazır ver ya. Bak sen Mortis, sen hiç hazır vermiyorsun. Şimdi seni bir attım. Ya seninle. Gel. Arkadaşlar Mortis, o Mortis beni izliyorsan özür dilerim ama hiç hazır vermiyorsun. Hazır ver, vermeden oyun oynanmaz ki. Böyle yapmak zorundaydım. Aa, keşke Mortis'i alsa mıydık? Ya gol yedik. Mortis'i keşke alsaydık ya. Ama hazır vermiyordu, boş ver. Çok kötü oynuyordu zaten. İyi oynuyor diye şey yaptım. Yani. Aa. Gel lan buraya. Gel. Atam öldü. Öldürdük. Kesmeyi başardık. Her neyse. Jesse'nin tarıdı öl. Ben bir ultimi ultim doluk bu arada arkadaşlar şu an. Bakın nereye fırlatsam. Ya da topu alayım ben direkt şey. Ah, bizimkiler atmış. Ultim hala var. Ultimi bak ben neye kullanacağımı biliyorum. Süper. Süper bir şey kullanacağım. Poco'yu öldürürseniz de siz be. Poco'yu öldürün. Öldürün lan Poco'yu. Allah. Allah. Allah Allah Allah. Sana topu vermeyeceğim. Sana topu vereceğimi kim söyledi? Allah, öldük. Tamam, artık ultimi bunlara harcayamadım. Onlar beni harcadılar. Neyse, bu maçı da kaybettik. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.